Evet. Hmm, Arkadaşlar şu andan itibaren işbirliklerimiz başlamıştır. Derken öyle kalan işbirlikleri. O bir, bir işlere girmiyorum ben. Hmm. Şimdi ben ee, yani böyle aranızda PlayStation beş veya PlayStation dörde olan kişiler varsa ve onların PlayStation'ında Minecraft varsa ama paralı sürümü, deneme sürümü değil. Yani böyle iki yüz altmış liraya satın, aynen maalesef. Hmm. Bakın. Tam olarak şu hesaba şu hesaba arkadaşlık isteği göndermeniz lazım. Ben yedi yirmi dört bakıyorum zaten. Bakın şuraya. Hmm. Heh. Bakın. Ee, bak böyle bir profili var. God of War. Ve sonra Walker Junkie de nasıl göstereyim ya. Ters kameradan çekiyorum zaten. yedi yüz yirmi p midir nedir? Şöyle. Bakın. Şurada Walker Junkie yazıyor. Bak. O hesaba istek göndereceksiniz. Sonra böyle bir profil resmi çıkacak. God of War'daki Kratos'un. Arka plan kırmızı olacak. Sonra da ona istek gönderin. Ben yedi yirmi dört baktığım için. Ama PlayStation beş veya dörtten. Ama tabii sesli sohbette şey yapmak istersiniz tabii. Ama sesli sohbet değil de normalce oynayalım dersiniz. Ee, yine Walker Junkie az önce gösterdiğim profilde ama şu Erdoğan Eken yazıyor ya. Hmm. Bakın. Erdoğan Eken değil de Walker Junkie. Bakın. Ben çevir bak kabul diyelim ki siz attınız, ben kabul ettim. Sonra e, Walker Junkie e, Çevrim içi gösterecek. Sonra for PlayStation, for PlayStation diye göstermesi lazım. Sonra da oradan işte böyle ne bileyim bir sunucuma girersem veya siz benim sunucunuza davet ederseniz oradan birlikte oynayabiliriz. Bu kadar. <laughs> O zaman sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz. Ya.